Merhabalar, arkamda gördüğünüz bu araç iki yüz doksan iki yüz seksen dokuz bin kilometrede. Bugünkü konumuz üç yüz bin kilometredeki araç alınır mı? Ya da iki yüz bin kilometre araç alınır mı? Daha da genelleyelim bunu, yüksek kilometre araç alınır mı? Hemen cevabını verelim, niye alınmasın? Detaylar videomuzda. Öncelikle bir aracın kilometresi o aracı iyi ya da kötü yapmaz. Bu yargılardan kurtulmamız gerekiyor. Bir aracı iyi ya da kötü yapan şey aracın ne kadar bakımlı olduğu, ne kadar düzgün olduğudur diyebilirim. Şimdi arkamda gördüğünüz araç iki yüz seksen dokuz bin kilometrede. Aynı üç yüz yedi olup yüz seksen bin kilometrede ama her tarafı dökülen, ayarları tamamıyla bozuk, kordonları sıkıntılı, iç döşemeleri harap olmuş, motor performans olarak bitik, ön takım olsun, motor olsun yüz seksen bin kilometrede olup da hor kullanılmış bir araç yerine üç yüz bin kilometrede olup temiz, bakımları aksatılmamış bir araç kullanmak her zaman faydanız olacaktır. Detayları da şöyle gösterelim. Aracımız bu. Biraz temiz değil, geldiği haliyle videoya alıyoruz. Motorumuz bu. Geçen hafta bir kürbüratör kapağından yağ kaçağımız vardı şu bölgeden. Contasını değiştirmiştik. Hatırlayanlar, sürekli takipçiler hatırlayacaktır. Aracımızın iç döşemeleri bu şekilde. Şöyle de kilometreye bir zoom yapalım. Az önce bu aracı kürbüratör kapağındaki yağ kaçağı yüzünden contasını değiştirmiş olduğumuzu söylemiştik. Geçen hafta o videoyu atmıştık. Sürekli takipçiler o videoyu hatırlayacaktır. O videoda kürbüratör kapağını söktüğümüzde aracın üst silindir kapağı, sibop iticilerinin görüntüsünü hemen şimdi ekrana vereceğim. Siz ekranda bu görüntüleri izlerken sibop iticilerinde hiç kurum olmadığını, pırıl pırıl ilk günkü gibi olduğunu görebilirsiniz. Yine başka bir aracın kürbüratör kapağını boyamak için sökmüştük. O da sarı iki yüz altı benim şahsi aracım. O araçta iki yüz otuz bin kilometrede kürbüratör kapağını söktüğümüzde altının nasıl kurum bağladığını görebilirsiniz. Aslında bu kurum iki yüz bin ve üzerinde normal. Ama bu araç üç yüz bin kilometreye dayanmış olmasına rağmen motoru ilk günkü gibi, motorunun içi ilk günkü gibi pırıl pırıl az önce göreceksiniz. Yani bu örnekleri niye veriyoruz? Aracın iyi bakılması, aracın periyodik bakımlarının aksatılmaması, motor yağının uzun süre kullanılmaması, aracın elektronik, buji, bobin gibi arızalar olur o haldeyken kullanımına devam edilmemesi, hem motor içi aracın temiz ve ilk günkü gibi kalmasını, hem aracın bakımlarının aksatılmaması, aracın üç yüz bin kilometrede göstermemesini sağlıyor diyebilirim. Şimdi aracı kilometreye bakıp almaktansa bu aracı örnek vermemizin sebebi araç iki yüz seksen dokuz bin kilometrede ama yüz elli bin kilometredeki temizlikte. Hatta iç, iç döşemelerini az önce aracın göstermiştik. Bir de şu direksiyon el freni, o kısımları gösterelim. Bu direksiyonu El freni, bu vites topuzu, düğmeler. Yani gördüğünüz gibi o direksiyonuna bakın aracın, el frenine bakın. El freninde yıpranma vardır, vites dışında yıpranma oluşur gibi söylentilerin hiçbiri geçerli değil. Araç iki yüz seksen dokuz bin kilometrede olmasına rağmen herhangi bir yıpranma söz konusu değil. Ama yüz elli binde başka bir aracı olan, hatta izleyicilerimizin arasında bile vardır, yüz elli iki yüz binde bir üç yüz yedi sahibi olup direksiyonda viteste yıpranmalar görülen araç da olabilir. Yani bunlara bakılarak aracın zaten kilometresi hakkında bir bilgiye sahip olamayız ki iki yüz seksen dokuz bin kilometredeki aracın gördüğünüz gibi iç dış döşemeleri yüz elli bin kilometredeki araçta hemen hemen aynı diyebilirim. Bir de bu kilometre çılgınlığı inanın bizim Türkiye'de çok fazla var. Avrupa'da böyle değil. Avrupa'da biliyorsunuzdur, YouTube'da kanallarda, yabancı kanallarda çok fazla bu tip videoları görürsünüz. bir milyon kilometreyi deviren araç. Bir araç on yaşını geçtikten sonra bu şekilde yüz elli iki yüz binde kalması zaten imkansız. Ama eskiden özellikle kilometre düşürme durumu çok fazla kontrol edilmezken araçların kilometreleri sürekli oynanıyordu araç satışlarında. Yeni model araçlarda keza bakınız beş yaşına gelmiş bir aracın kilometresi yüz bini geçiyor, yüz elli binlere dayanıyor. Ama eski model arabalara bakarsanız on beş yirmi yaşındaki arabalara sanırsınız üç yüz bin kilometreye gelmiş bir aracı presleyip atıyorlar. Yani piyasada üç yüz bin kilometrede araç yok. Neden? Çünkü çoğu düşürülüyor arkadaşlar. Yani kilometreden ziyade aracın temizliği, aracın yürür aksamı, aracın motoru, iç döşemeleri, yani aracın genel olarak gösterdiği kilometre sizin için daha ön planda olsun. Bizim tavsiyemiz o. Bir aracı düşük kilometreli diye almak size katma değer sağlamayacaktır. Ya da bir aracı düşük kilometreli diye on bin lira, on beş bin lira ki aracın fiyatına göre elli bin lira pahalı fiyata almak sizin elinize bir şey geçirmeyecektir. Yani aracın derli toplu olması sizin için yeterli olacaktır. üç yüz bin kilometredeki bir araç alınır mı? Tabii ki alınır. Niye alınmasın? beş yüz bin kilometredeki bir araç da alınır. Yeter ki aracın derli toplu yürürü, sıkıntısız, problemsiz olsun. Yeter diyebiliriz. Bir diğer nokta kilometre düşürme konusuna da gelmişken bu araçlarda aracın beyninden, enjeksiyon beyni, şanzıman beyni, A B S beyni gibi parçalardan kilometre çekemiyoruz. Yeni model araçlarda çekiliyor. Bu araçlarda kilometre doğrulamanızın iki ihtimali var. Birisi muayene kaydı, ikincisi yetkili servis kaydı. Tabii yirmi yaşına gelmiş, bu araç iki bin dört model bir araç. yirmi yaşına gelmiş bir aracın yetkili servis kaydı olmayacağı için tek yol muayene kaydı kalıyor. Muayene kaydı da bildiğiniz gibi iki yılda bir oluyor. Bir araç muayeneye girdikten sonra iki yıl boyunca kilometre yapıyor. Muayeneye girmeden on gün önce kilometreyi aşağı çektiğiniz zaman bir önceki kilometreden daha fazla, örneğin araç yüz bin kilometrede muayeneye girmiş.
İkinci bir sonraki muayeneye kadar yüz yetmiş bin kilometreye geldi araç diyelim. Bunu yüz yirmi bine çekip muayeneye girdiğiniz zaman seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk gibi muayene kayıtları normal düşürülmemiş bir araçla aynı oluyor. Ama bu aracın kilometresi düşürülmediği anlamına gelmiyor kısacası. Bu videoda neyi anlatmaya çalışıyoruz? Çok fazla tabii bu fikirlerimize karşı olan da olacaktır. Aşağıda bir yorumlarda belirtebilirler karşı olsalar bile. Aşağıdaki yorumlarda bir tartışma havasında konuyu detaylı olarak konuşabiliriz. O yüzden video hakkındaki fikirleriniz varsa aşağıya yorum olarak bizlere iletmeyi ihmal etmeyin. Ama bizim bu videodaki ana fikrimiz araçlarda kilometreden ziyade derliliğine, topluluğuna, motor sağlığına, yürüyeninin güzelliğine, aracın kasasının diriliğine, kordon hatlarına bakılıp alınması, iç döşemelerine keza sizin daha çok avantajınız olacaktır. Kilometrede görünen değerin bir ya da yüz bin olmasının size bir farkı yok. Bu kilometre değişen boya çılgınlığından keşke ülkesel olarak kurtulabilsek. Kapanış ekranına geçelim. Kapanış ekranına geçmeden önce bizi desteklemek için kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü arıza, araçta yaşadığınız problemlerle alakalı ya da izlediğiniz video ile alakalı eklemek istedikleriniz, belirtmek istedikleriniz her türlü durum için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Bize gelen soruları günlük olarak cevaplamaya gayret ediyoruz. Fakat günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular daha hızlı ve öncelikli cevaplanıyor. Sorularınıza hızlı yanıt almak isterseniz ve bizlere ve kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.